yirmi yıllık bir işletme e, burası. E, biz de uzun yıllardır müşterilerimizi severek, e, bizim de sevdiğimiz, beğendiğimiz ürünlerle ve garantili ürünlerle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Burada ürün yelpazemizde bulunan ürünleri biraz sayabilir misiniz?
E, öncelikle ana kategori olarak züccaciye ürünleri ve ev tekstili ürünlerini sunuyoruz. Bunların kırılımlarında işte çelik tencere grupları, granit tencereler, yemek takımları, yatak örtüleri, nevresim takımları gibi çok sayıda ürünle müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Efendim, ü-, çeyiz dediğimiz zaman paketlendirme ya da fiyat olarak içine neler girilebiliyor? Biz çeyiz dizerken en çok nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar hakkında fikir verebilir misiniz?
Ee, öncelikli olarak çeyiz paketlerimizde e, bir tekstil paketimiz var, bir de e, sunum sofra paketlerimiz var. Bunların içinde züccaciye grubunda e, on iki kişilik yemek takımlarımız, on iki kişilik çatal, kaşık, bıçak takımlarımız, e, yedi parça granit tencere setimiz ve otuz altı parça kahvaltı setlerimiz bulunuyor. Bunlara ilaveten biz de mutlaka tekstil paketi öneriyoruz müşterilerimize. Yatak örtüsü, nevresim takımı, e, bornoz seti, gündelik nevresim takımı e, gibi ürünlerin bulunduğu tekstil paketlerimiz var. E, bu ürünlerimizde çokça çeşitli müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Yıllardır verdiğiniz bu kaliteli hizmete müşterilerinizden geri dönüşler nasıl oluyor efendim?
Hepsi bizden oldukça memnunlar. E, arzu eden müşterilerimizin ürünlerini evlerine kadar e, biz teslim ediyoruz, götürüyoruz. E, sanıyorum bu anlamda sektörde e, güzel işler yapıyoruz. E, ve çeşitliliği arttırmak istiyoruz. E, çok çeşitli markayla ve çok kaliteli arkasında durduğumuz ürünlerle yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. O yüzden sanıyorum bence e, hepsi bizimle çalışmaktan mutludurlar.